Merhaba, ons altın tarafında dün yaşananlardan biraz bahsedeceğiz. Öncelikle petrol kriziyle başladık. Sabah saatlerinde birdenbire 1950 dolara geldi. Aslında anlamadığım şu, bakın petrol krizi altına yarayan bir durum. Yani şöyle düşünmek lazım. Petrolden kaynaklı enflasyonist ortam oluşursa Fed faiz artırsa bile bankacılık kriziyle uğraşmak zorunda kalacak. Yani Fed'i ikileme sokacak bir durum var. Bu da eninde sonunda altın tarafına yansıyacak. Hatta sabah saatlerinde bunun farkına varmayan yatırımcıların 1950 dolarlara verdiğini gördük. En azından işlemlerin oradan geçtiğini gördük. Ve diğer tarafa baktığımızda ons altının yükseldiğinde akşam saatlerinde 1990'a geldiğini gördük. Haftalık grafikte dünkü videoda da belirttim. Özellikle teknik analiz bölümünde belirttim. Haftalık grafikte bir flama var. Bu flamada da 2100 dolarlara kadar gitmesini gerektiren bir hazırlık olduğunu görüyoruz. Demek ki yakın zamanda aslında bu işlem yaklaşıyor ve olması gerekiyor ve olması da kaçınılmaz gibi görünüyor. Peki gram altın tarafına yansıması nasıl olur? Hatırlarsınız her seferinde aynı şeyleri söylüyorum aslında. Burada 1235'lerin civarına gelip üzerinde günlük kapatması lazım. Günlük kapattığı takdirde sert yukarı yönlü hareket başlar. Bunun için de 2000 doların üzerinde kalıcı bir ons altın gerekiyor. Bizim problemimiz ons altının 2000'in üzerinde kalıcı olamaması, aynı zamanda da gümüşün burada 24.500'ün üzerinde henüz daha kalıcılığı sağlayamaması. Ama şartlara baktığımızda, tüm ekonomik koşullara baktığımızda altın doğru yatırım olarak olmaya devam edecek. Elbette seçim yaklaşıyor. Seçim yaklaşırken yine kur korumalı yapacağım. Elbette güvenli liman olarak olsa da altın sonuçta dolar TL de en azından karşılığı olan bir durum ve burada da kendimi güvene almak isterim. Yine aynı durumu beklenti içerisinde Mayıs ayı içerisinde yapmayı planlıyorum. Bu şu demek değil, altın düşecek anlamı taşımıyor. Her enstrümanı doğru kullanabilmek, portföyünüzü yönetebilmek anlamında doğru bir tercih olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gram altın tarafında gidecek seviyelerde ilk etapta 1334'ler olmasını beklerim. Bunu da Mayıs ayı içerisinde olmasını beklerim. Beklentim bu yönde. Mayıs ayından sonrasına sarkar mı? Onu da önümüzdeki günler gösterecek diyelim. Başka videoda görüşmek üzere.